Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi uçan bir adanın üzerindeyiz arkadaşlar ama bugün arkadaşlar uçan adada ateş yakmaya çalışacağız ve yaktığımız ateşin içinde eğer yanarsak arkadaşlar ödül kazanacağız. Hazır mısınız? Şimdi hızlı bir şekilde en iyi ödülleri kazanabilmek için arkadaşlar bu sefer ateş yakmaya çalışacağız. O yüzden hayatta kalmaya başlayalım. Şimdi şurada bir tane sandık var arkadaşlar, o sandığı alabilir miyiz? Aynen, o sandığı almak için önce şu ağacı bir kıralım. Zaten burası çok küçük arkadaşlar, koyunlarla birlikte yaşıyoruz. Hızlı bir şekilde oradan arkadaşlar şöyle hemen şunları toplamaya başlayalım. Evet, iki üç tane şöyle ateş yakmaya çalışacağız. Şimdi bir tane daha varmış ağaç. Bir dakika, onu da alalım. Oo, sandığa ulaştık. Ve sandığın içinde havai fişek ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şeker kamışları çıktı sadece. Şu fidanları bir toplayalım. Aynen, havai fişek çalışıyor mu? Oo, havai fişekler çalışıyor. Aynen, havai fişekleri atalım şöyle. Patlayın bakalım. Çok güzel arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şuna baksanıza. Çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle şunları çevirelim. Hemen bir tane çalışma masası yapalım. Evet, çalışma masamızı nereye koyalım? Tam şu köşeye koyalım arkadaşlar. Alan kaplamasın. Evet. Fidanımız bir tanecik mi düştü sadece? O zaman onu hemen dikmeliyiz. İki tane tohumumuz oldu. Şunları da alalım şöyle arkadaşlar. Tavuklar var. İki tane, iki tane de koyunumuz var. Evet, ateş nasıl yakacağız bilmiyorum. Şimdi sandık yapmadan önce şuraya bir ağaç dikelim. Bu ağaç bir büyüsün. Evet, ağaç büyüsün arkadaşlar. Daha sonra sandık yapacağız. Kendimize bir tane arkadaşlar kürek yapalım. Aynen, tam tersini yapacağız. Şöyle kürek yapalım. Bulduğumuz bu kürekle arkadaşlar şurayı bir toplayalım. Oo, kömür çıktı. Bir dakika koyunlar. Şunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. Daha sonra bunları yana doğru dizeceğiz. Alanı iyice büyüteceğiz. Bu sayede de artık tavuklarla herkes sığmış olacak arkadaşlar. Koyunlar sığmıyor, baksanıza. Bizi aşağıya düşürebilirler. Küreğimiz hala kırılmadı, çok güzel. Demir bulduk. Evet. Bunların hepsini şöyle yanlara doğru dizersek çok güzel olabilir arkadaşlar. Ateş yakıp ateşin içinden ödüller kazanmaya çalışacağız. Evet, ateş yakmak için bize ne lazım arkadaşlar? Kamp ateşi yapabiliriz, doğru. Çakmak da yapabiliriz. Çakmak yapmak için demir var ama çakmak taşı yok. Aynen, çakmak da yapabiliriz. Toplayabildiğimiz kadar toplayalım arkadaşlar şöyle. Şunu da kır bakayım. Oo, çok güzel. Aha, küreğimiz kırıldı. Şimdi şurayı şöyle arkadaşlar ağaç büyüdüğüne göre bir büyütmeye başlayalım artık. Alanı iyice şöyle genişletelim. Evet, bu tarafa doğru mu genişletelim, ne tarafa doğru genişletelim? Aynen, alanımızı genişlettiğimiz anda arkadaşlar çok güzel bir şekilde artık herkes yaşayabilir. Evet, alanı büyütüyorum arkadaşlar iyice. İki sırada böyle yaptığımız anda tamamdır. Bakın, artık daha geniş bir alandayız. Şurayı da şöyle üç tanecik tohumumuz var. Su bulursak eğer tarlada yaparız. Evet, şöyle hızlıca Alanı büyüttüm. on iki tane kalmıştı. Şöyle üç, iki, bir. Evet. Şuradan şimdi toprak toplarsak arkadaşlar çok güzel bir şekilde bunları da dizmeye başlayabiliriz. Alanı çok güzel bir şekilde büyüttük arkadaşlar. beş tanecik daha. Evet, hepsi zaten yeşil olacak. Şimdi bizim artık kendimize tahtadan bir tane kazma yapmanın zamanı geldi. Evet, tahtadan bir kazma yapacağız. Artık büyük zırh ödüllerine ulaşmak için arkadaşlar ateş yakmamız gerekiyor. Kömürleri toplayacağız. Şimdi şunlara bir tane şöyle. Evet, bir tane daha taştan bir kazma. Tamamdır. Artık fırında yapabiliriz. Demir de pişirebiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Topla bunların hepsini. Oo, şöyle hızlı bir şekilde şunların hepsini alıyorum. Gelin bakalım buraya. Şöyle şunların hepsini bir alırsak arkadaşlar buradan pişirebiliriz. Evet, taşları şöyle topluyorum. Tamamdır. Alan gitgide arkadaşlar bakın koyunlar ortalıkta çok geziyor. Bir tane çit yapsak hepsini çitin içine koysak güzel olabilir. Ama onları taşımak için de mecbur tarla yapmamız gerekiyor. Evet, şu demirleri bir alalım arkadaşlar. Artık kendimize demirden bir kazma yapalım. Alanı bayağı büyüttük. Evet, şöyle bir dakika. İlk önce fırın yapacağız. Fırını buraya koyalım. Bunun içine kömür, demir. Evet, o pişene kadar biz kömürleri toplamaya devam edelim. Aynen, şuradan bir tane daha. Tamamdır, bir tane daha. Evet. Şimdi üç tane kömür de koyarsak üç taneden arkadaşlar demir kazma yaptıktan sonra iyice kazabiliriz burayı. Bulduğumuz taşları da dizersek aslında bir dakika fırın yapmaya bir daha gerek var mı? Şurayı bir toplayalım ora pişene kadar. Aynen, bunları da dizelim. Alanı çok güzel büyütüyoruz arkadaşlar. iki üç. Demirler pişti. Evet, kumu bir tanesini şöyle koyalım gitsin. Şimdi üç tane demire artık bir tane de balta yapsak güzel olabilir arkadaşlar aslında. Hızlıca toplayalım artık. Evet, her yeri kazacağız. Oo, zümrüt bulduk. Taşlar toplayalım arkadaşlar. Aha! Çakmak taşı, bir dakika. Elmas buldum. Elmastan bir kazma yapalım mı? Oo, sandık buldum. Bir dakika arkadaşlar, her şeyi bulduk artık. En aşağıya kadar geldik zaten. Burası en aşağısıymış. Aha, bir sandık daha. İki tane sandık oldu. Oo, sandıklara hemen bakalım o zaman. Ve sular arkadaşlar, bir sürü su, sınırsız su yapacağız. Lavlar bulduk, çimenler bulduk, alanı büyüteceğiz, ağaç bulduk. Bir dakika, şuradan bir çakmak taşı yapmak için. Aynen, şunları bir kıralım, tamamdır. Bir tane çıksa yeterli aslında, çıkmadı. Şunları şöyle bir kıralım arkadaşlar. Elmasları alalım. Gerçekten muhteşem şekilde adamımızı genişlettik. Evet, demirlerimiz de var. Bunların hepsini toplamamız gerekiyor. Oo! İki tane zombi köylü, altın elmalar arkadaşlar, normal elmalar ve zayıflık. Normal köylüye çevireceğiz. Aynen, onları da çevirelim. Bir dakika. İlk önce şunları bir dizelim, daha sonra çevirelim. Alanı o kadar çok büyütelim ki çok güzel bir şekilde istediğimiz gibi yaşayabilelim. Evet, şöyle hızlıca arkadaşlar iki tane şu tarafa doğru diziyorum. Şimdi alanı büyüttükten sonra da şöyle bu tarafa doğru büyütebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen, beş tane beş tane büyütelim. Alanı çok güzel bir şekilde büyütüyorum arkadaşlar. Çakmak taşlarını bulduk. Şimdi birazdan çakmak taşı çıkaracağız. Demirle birleştirip çakmak yapacağız.
Ve ateş yaktığımız anda bakalım gerçekten ödül gelecek mi? Aynen ona bakacağız. Evet, iki tane daha. Şöyle bir tane daha. İki tane şöyle dizersek. Oo, alanımız çok güzel büyüyor. Beş tane bu tarafa doğru büyütelim. iki, üç, dört, beş. İki tane sıralı yaparsak şöyle arkadaşlar çok hızlı bir şekilde dizebiliriz. Tamamdır. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar iki tane daha diziyorum. Bu da bitti. Oo, alanımızı yeterince büyüttük. Artık ağaçları da dikip ev yapmaya başlayabiliriz. Aynen, koyunlar artık aşağıya düşmez. İki tane koyun olması gerekiyor. Tamamdır, iki tane koyun var. Ve şuraya da dizelim arkadaşlar. Şimdilik yeter. Geri kalanlarını da bir sandık yapalım. Sandığa koyarız. Şimdi elmasımız, her şeyimiz var. Suyumuz var. Şuraya arkadaşlar bir tane sınırsız su yeri yaparsak tarla yapımı için bak, hatta bir dakika. Şöyle şurayı kıracağız. iki, üç, dört, tamamdır. Şimdi suyumuzu buraya koyacağız. Aynen, aşağıya bir tane su sarkıtalım. Evet, şimdi bunun içine arkadaşlar şöyle inersek şuraya. iki, üç, tamamdır, böyle bakın. Evet, sınırsız su yeri yaptım. Diğer suyu da şuraya koyalım. Olamaz, şuraya. Ve çapa lazım bize şimdi. Tarlamızın tohumları artık büyümeye başlasın arkadaşlar. Hızlı bir gelişim yapıyoruz. Aynen, taşta şöyle taştan bir çapa. Evet, artık tohum büyütebiliriz. Tamamdır, şöyle dikelim buraya. Nerede? Burada üç tane zaten tohumumuz var. bir, iki, üç. Bunlar büyüdüğü anda arkadaşlar artık koyunları da besleyebileceğiz. Yumurtadan bir tavuk çıkar mı? Çıkmadı. Artık ateşimizi yapmaya başlayabiliriz. bir, iki, üç. Evet, kılıçla kırsak acaba daha mı iyi çıkar? Aynen, kılıçla kırmayı deneyelim arkadaşlar. Kılıcımız yok ki. Elmastan bir kılıç mı yapalım kendimize? Taştan bir kılıç yapalım. Aynen, şöyle çubukla arkadaşlar zaten ağacımız var artık. Taşımız da var. Evet, taş makinesi yapacağız zaten. Şöyle hızlıca bir kıralım bakalım. Aynen, kılıçla kıralım arkadaşlar. Belki daha iyi olur. Evet, ateş yapmamız gerekiyor. Çıksana. bir, iki, üç. Oo, çıkmıyor arkadaşlar gerçekten. üç tane tekrar dizdim. Evet, kürekle deneyelim arkadaşlar. Aynen, kürekle belki çıkabilir. Ama kürek... Oo! Bir tanesi gitti. Tamamdır. Şöyle kazmayla tekrar deniyorum. Evet. Oo, bir tane çıktı. Tamamdır. Sonunda çakmağımızı yapacağız. Demirimiz zaten şurada pişiyor. Burası da bizim madenimiz. Aynen, demir zaten bir tanecik kalmış. Şöyle. Ve arkadaşlar şimdi ateşi yaktığımız anda zırh geliyor mu bakalım. Evet, giriyorum, hazır mısınız? Bakalım zırh mı gelecek veya büyük ödül hangisi gelecek? Evet. Oo! Gelene baksanız arkadaşlar. Netherite kazma geldi. Devasa, hem de bir sürü büyüsü var. Verimlilik altı. Bununla hepsini kırabiliriz. Evet, çok güzel. Bütün madeni kırıyorum artık. Aynen be. Sandıkları da alalım hatta. Tamamdır. Şöyle kıralım arkadaşlar hepsini. Tamamdır. Bu taşlarla da zaten evimizi de yapmaya başlarız. Demirimiz de oldu. Kömürümüz de oldu. Zaten arkadaşlar odun kömürüne geçiş yapacağız. Çünkü kömürümüz sınırlı. Hepsini bir sandığımıza şöyle bir koyalım. Buraya merdiven yapacağız. Şunun içinde zaten hiç yer kalmadı. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Şu kovayı üst üste koyarsak şuradan bir çıkabiliriz.
Aynen. Tamamdır, tarlamız büyümeye başlamış. Şimdi şuraya ağacı alacağız. Buradan şuraya sandıklar koymaya başlayalım. Bir tane sandığı buraya koyalım böyle. Şimdi su kovasının hepsini arkadaşlar, sınırsız suyumuz oldu zaten. Artık ihtiyacımız yok. Su kovalarını birleştirelim. Aynen, su kovasını buraya birleştir. Şunu da al buradan. Evet, suya hiçbir ihtiyacımız kalmadı. İstediğimiz kadar zaten sınırsız suyumuz var. Oo! Yanlışlıkla tarlayı batırdık. Bakayım, bir beş tane tohumumuz oldu. Dikelim bunları. Tamamdır. Şimdi kovaların hepsini artık aynı yere koyabiliriz. Çiçekleri koyalım. Çok güzel. Bütün eşyaları koymamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü öldükten sonra hepsi gidecek. Netherite kazmamız var arkadaşlar. Diğer sandığın içine şuradan ulaşabiliyoruz. Bunun içine koyalım. Şimdi çakmağımızı geri alalım. Evet. Yak bakayım ateşi burada. Çok güzel. Şimdi yanıp... Oo, kürek geldi. Bu sefer de kürek geldi. Bakın arkadaşlar. Verimlilikli bir kürek. Ama küreğe ihtiyacımız kalmadı ki. Bize balta lazım. Aynen. Şunları bir toplayalım şöyle arkadaşlar. Oo, çok hızlı. Bir vuruşta hepsini kırıyor. Aynen. Şunu da kır, bunu da kır. Tamamdır. Şuradan arkadaşlar balta çıkartsak aslında çok güzel olabilirdi. Evet. Şöyle arkadaşlar şunların hepsini kıralım. Çok güzel be. Bakın arkadaşlar, bu sefer ateşin içinden kürek çıktı. Gördünüz mü? Şunu da kır. Şimdi şu ağacı oradan toplayacağız. Kendimizi oraya nasıl çıkartabiliriz? Şöyle şu taşı bir dizelim arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan toprakları şöyle dizelim. Evet. Elimize gelen toprakları şöyle diziyorum. Burayı artık düz bir alan haline getiriyorum. Şimdi şunu da buradan bir kırarsak arkadaşlar. Altına aslında toprak şöyle iki, üç. Tamamdır. Şunu buradan bir kıralım arkadaşlar. Ağaç fidanları düşsün. Daha sonrasında adamıza koyacağız. Şimdi çakmakla ateş yakalım. Tekrar bir hediye daha gelsin bakalım. Hala zırh çıkartamadık ama. Zırh çıkartsak çok güzel olabilirdi. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar hızlıca. Tamamdır. Evet, beş tane. Bunları çevir. Bir tane fidan düştü. iki tane fidan düştü. Çok güzel. Çalışma masamız orada kaldı. Çalışma masasını buradan kırabilir miyiz? Aşağıya düşecek. Olamaz, bir aşağıya düştü gerçekten. Şunları al buradan. Şimdi fırın orada kalsın o zaman arkadaşlar. Fırını kullanacağız. Fidanımızın bir tanesini buraya şöyle dikelim. Bir tanesini buraya dikelim. Onlar büyüsün. Şimdi çakmağı yakalım. Evet. Bakalım. Ödül gelecek mi? Şimdi kendimizi yok etmemiz gerekebilir arkadaşlar. Şunları atalım bir tane. Onlar yanmasın. Aynen, şu kömürleri de atalım. Şimdi öldükten sonra doğduğumuzda arkadaşlar tekrardan bir ödül getirebiliriz. Veya ateşte belli bir süre sonra tekrar ödül geliyor olabilir. Aynen, çakmağımızı geri almamız gerekebilir. Evet. Yanalım bakalım. Oo. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir ateş yakalım şuraya, içine girelim. Evet. Ve pantolon geldi, gördünüz mü? Bir dakika.
Pantolonda arkadaşlar bağlanma laneti, kırılmazlık, ateş koruması, koruma dört, kırılmazlık, ateş koruması bir. Gerçekten çok güzel. Netherite pantolonumuz oldu. Şimdi o zaman ağaçları büyütürken arkadaşlar şuradan kendimize elmastan bir tane de balta da yapabiliriz aslında. Artık ağaçları hızlıca toplayıp evimizi yapmaya başlamamız gerekiyor. Ve lavlarla taş makinesi yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da direkt diğer köylüleri artık buradan alıp arkadaşlar zombi köylüleri normal köylüye çevireceğiz. Alalım bunları. Ve yepyeni ödülleri de kendimize artık yapmamız gerekiyor. Aynen, hızlı bir şekilde arkadaşlar ateşin içine girip tekrardan yeni ödüller almamız gerekiyor. Bakın zırhlar geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde küçücük bir adanın üzerinde başlayıp arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz ve ateşin içinden arkadaşlar muhteşem ödüller çıkartıyoruz. Bu sayede daha da güçlü olmaya başladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.